Ay senin gibi dursa ben hiç
Bak.
Evet, mezarlıklarda. Mezarlıklarda. Bunlar o Ay. Manzaraya bak. Bizim keçilerin yalağını. Ay dur şimdi. Fatoş bana bak.
<laughs> Nurten bana bak.
Nazlı yâre gayet güzel Balıkesir türküsü. Tamam, bunu da kuş, uçun kuşlar uçun.
Başka gruplara mı özendiniz? Ne yaptınız?
Hafifle.
Seni gide gide geçen gün neyimdir suçu var.
Güzel. Şuna bak, mantar gibi.
Ha, dur, şu, oraya oturayım da bir çekeyim.
Hadi çek. Güzelliğe bak. Bu kadar fıstığı nasıl topluyorlar ya?
Değişik. Hepsinde var aslında.